Özledim harbiden güzel gülüşünü, bana bakarak derinden öpüşünü. Tutamadın ama verdiğin o sözü, şimdi seyret hadi sen ölümümü. Çok mu zor geldi be deli gibi sevmek, çok kolay geldi sana çekip de gitmek. Alışkanlık olmuş sevenleri üzmek, bize düşen sadece eyvallah demek. Ey büyük Allah'ım, derdi veren sensin, dermanımızı ver de ufaktan gelsin. Geceler dinlesin, aşk acısı derin, gökyüzü ağlasın bu son nefesim. Hiç anlamazdım ben sevgili işinden, birden tutuldum gözlerine harbiden. Çaresiz bir aşkın içindeyim cidden, vazgeçmek imkansız, gidemem senden. Biliyorum şu an kahkaha içinde, o piçin kucağında eğlencelerde. O narin bedenin şimdi bir fahişe, gel demiyorum sana, bak sen keyfine. Şunu da unutma, senden sonra inan kimseye değer vermedim senin kadar. Şimdi anladım ben sözlerin çok yalan, dayanamıyorum artık yeter ulan. Ne desem anlamsız, boş geliyor bana, her gece vuruyorum ben sigaraya. Önceden içmezdim, şimdi bir müptela, tıpkı senin gibi bağlandım ona. Neyse olan oldu, sen çizdin yolunu, bana da yol gözüktü, anladım bunu. Bu geceden sonra buldum ben yolumu, seyredeceğim senin kahroluşunu. Lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay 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 lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay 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 lalay.